Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomda arkadaşlar dosya gizlemeyi göstereceğim arkadaşlar. Kod ile yapacağız bunu. Ben bu kodu videonun altında vereceğim arkadaşlar. Hemen bir tane metin belgesi oluşturuyoruz. Herkeste olan metin belgesi. Kod şu arkadaşlar. Dediğim gibi bu kodu vereceğim ben videonun altında. Buraya şifre yazılacak yerine bir tane şifre oluşturuyoruz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Ben deneme amaçlı 1, 2, 3, 4, 5 yapacağım. Ve bunu farklı kaydet yapıp ben test yapacağım. İstediğinizi koyabilirsiniz ve sonuna nokta bat ekleyeceğiz. Ekledikten sonra tamam, çok güzel. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar test tıklıyoruz ve gizli dosyamız geldi. Kilitli dosyamız. Şimdi arkadaşlar mesela çok önemli bir dosyanız var. Ne bileyim, ben örnek olsun diye koyuyorum buraya. Bu çok önemli dosya diyelim. Şimdi bunu açmamaları için bunun üzerine koyuyoruz. Ve kilitlensin mi diyoruz. Yani evet anlamında. Ve dosya taşınıyor. Çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Tekrar açmak için de basıyoruz. Şifre neydi? Ne koymuştum? Ben 1 2 3 4 5 koymuştum. Enter dediğimiz zaman gördüğünüz gibi dosya geliyor. Pratik bir şey arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ben zaten bunu kullanıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.